Ben neyim bilmiyorum İrem Su. Bazen öyle kötülükler yapıyorum ki ben bile şaşırıyorum. Aman neyse, kızım planım işe yaradı. Ozan Selin'den uzak duruyor. O çok yakında o benim olacak. Bunu hissedebiliyorum.
Kıvılcım müsait misin kızım?
İrem Su kapatmam lazım. Aslı geldi.
Ah, canım kızım benim, canım.
Telefonu o kadar çok meşgul etmedim ki Aslı.
Ah, seni çok seviyorum bir tanecim, çok.
Ee, her anne kızını sever.
Bir şey bilmeni istiyorum Kıvılcım. Seninle gurur duyuyorum.
Beni evden gönderecek misiniz Aslı? Ben bir şey yapmadım. Ekrem'in cebinden parayı Nazlı çaldı.
Eğer bana bir şey olursa bu kolyeye bakıp beni hatırlarsın Kıvılcım.
Yan komşunun köpeğini spreyle yeşile boyadığımı öğrendin değil mi Aslı? Ya ben bir şey yapmadım. Gerçekten kazayla oldu.
Bir tanem benim, bir tanem. Ah, ben kapıya bakayım bir tane.
Ne oluyor be?
Geldim, geldim. Ah Selena Hanım. <laughs> Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Ben de sizinle konuşmak istiyordum, isabet oldu. Buyurun geçin lütfen. Kendi eviniz olacakmış gibi rahat rahat oturabilirsiniz. Şunu alayım. Lütfen, lütfen rahat edin. Oturun şöyle, oturun. Selena Hanım, lafı fazla uzatmayacağım. Çünkü çok kısıtlı bir vaktim var, anlıyor musunuz? Yakın bir zamanda bana bir şey olursa kızlara göz kulak olursunuz, onlara sahip çıkarsınız değil mi?
Hangi kızlara?
Canım Kıvılcım, yani Kıvılcım başta olmak üzere Selin, Leyla ve Nazlı. Onları üvey anne eline falan bırakmazsınız değil mi?
Yok, bırakmam.
<laughs> Ay o kadar iyi bir kimsesiniz ki. <laughs> Teşekkür ederim.
E, ne demek, rica ederim. Onlar benim de çocuklarım sayılır ama...
Değil mi? Bugün ben, yarın siz. Önemli olan başka insanlara bırakmamak.
Asla bırakmam. Her zaman yanlarında olurum ama... Niye bu gerekti ki şimdi?
Şartlar diyelim. Kader diyelim, kısmet diyelim. Tombala diyelim. Bana çıktı diyelim. <laughs> Vay vay vay. Demek dünden razıymış hanımefendi. Demek zaten Ekrem'de gözü varmış ha. Neyse. Neyse ne yapalım? Bundan iyisi de ortalıkta yok ki.